Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes-semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet-tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffiqna ilâ hakkı ve ilâ tariqil müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Ey yerlerin göklerin ve bütün mevcudatın sahibi ve haliki olan Yüce Allah'ım! Şu mübarek bayram sabahında ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, günahkar hallerimizi Gaffar ismi şerifine tecelli ederek günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, biraz önce kılmış, kılmış olduğumuz Kurban Bayramı namazını indi ilahiyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, müşerref olduğumuz Kurban Bayramı'nı hakkımızda, ülkemize, milletimize, bizlere hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Amin diyen cemaat-i Müslümin hem dünyada hem bu dünyada aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri bir alemi Müslüman olarak getirdi, Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak ruh teslim etmeyi ülkemize, milletimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizler şu mübarek Kurban ayında, Kurban Bayramı'nda bulunuyoruz. Kurban Bayramı'nda keseceğimiz kurbanları son damı, damlayan son damına kadar kusulan günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere sevdiğin, razı olduğun kullar arasında ilhak eyle ya Rabbi. Amin diyen cemaat-i Müslümanı hem dünyada hem bu dünyada aziz ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, köyümüzde minare yapıldı. Bu minarenin yapımına katkıda bulunan kardeşlerimize rahmet ve merhamet eyle ya Rabbi. Bu minarenin yapımına yardımcı olan kardeşlerimize onlardan yardımını esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi cennette de o kardeşlerimize köşkler nasip yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Onları ve bizleri rahmetine, merhametine muamele ya Rabbi. Ülkemizi, milletimizi her türlü düşman tehdidinden muhafaza ya Rabbi. Şehitlerimizi, şehadalarımızı, gazilerimizi rahmetine, muhammedine muamele ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Kurban Bayramı'nın hakkımızda hayırlı vesile olması için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha. Kardeşlerim şu yardım işinde Lütfü Bey yani şey var, bir zahmet halledelim, tamam mı? Yani üç beş kuruş para bir yani köyümüze bir katkı olur, tamam mı? Hemen şurada toplayalım. Buyurun.
Gitmiyor ya.